Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, arka plan değiştirici bir site tanıtacağım. Yapay zeka ile çalışıyor. E, oldukça kaliteli, e, nasıl değiştirdiğini anlayamıyorsunuz. E, ürüne göre, koyduğunuz fotoğrafa göre çok güzel arka planlar yapabiliyor. Bunu e, bir butik hesabınız varsa, bir butik siteniz varsa ürünler için, e, ürünlerin arka planı değiştirmek için kullanabilirsiniz. Ya da aklınıza gelebilecek hani arka planın önemli olduğu bütün yerlerde kullanılabilir. Şimdi buradan gelin bu kediyi bir yerde deneyelim. Şu an site çöktü. Heh. Şimdi Golden Hour diyelim. Oluştur diyelim. Bakalım neler çıkartacak karşımıza. Birazcık bekletiyor. Renderlıyor çünkü. O sıra bekleyeceğiz. Bu arada normalde sekiz fotoğraf kredisi kaldığını söylüyor. Premium'a geçtiğinizde aylık altı avroya e, sınırsız fotoğraf, yüksek kaliteli dışa aktarım, e, sınırsız indirme ve iki yüz tane template, yani tema bulunuyor. Şimdi bakın gördüyseniz mesela şuna tıklayalım. Fotoğrafın altındaki kısma koyulan yere kadar bir fotoğraf buluyor. E, çok güzel bir uygulama bu. Hani bakın şuraya, hiç belli değil burada olup olmadığı. O yüzden zaten size bu programı tanıtmak istedim. Şuna bakar mısınız? Yani burada sanki yeri varmış gibi duruyor. Başka bir şey deneyelim. Başka ne olabilir? Şöyle bir materyal. Şöyle tahtada dursun diyelim. dört tane örnek çıkarsın karşımıza. Şu falan çok profesyonel duruyor tabi. Buradan bir de Create Variation dediğinde varyasyon oluşturabiliyorsunuz. Buna benzer dört tane fotoğraf çıkartıyor. Bakın bu da yapay zeka ile çıkarmış olduğu yeni arka planlar. Şu ikisi aynı gibi ama değilmiş. Böyle fotoğraflar çıkartabiliyor. Burada bakalım kaça kaç indirtiyor diye bakacaktım da hemen indirtiyor. Burada başka fotoğraf, mesela şu kızı koyalım. Bir fotoğraf daha deneyelim hemen. Şu an analiz ediyor nereye koyabileceği ile ilgili.
Bakar mısınız? Hiç belli değil. Fotoğrafın ayarlarıyla da oynadığı için belli olmuyor. Şimdi wooden table değil de bu kızı daha böyle eğlenceli yerlere koyalım. Ya da ee, nereye koyalım? Şöyle yerlere gitsin. Aa tüh. Planımızın foto kredisi bitmiş. Buradan varyasyon diyeceğiz o zaman. Yapacak bir şeyimiz yok. Ha, şu an bitirdiğimiz için yapmıyor. Yani toplam iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi tane fotoğraf kredimiz var kayıt olurken. Yani yirmi fotoğrafı geçtiğinizde daha fazla yapmıyor. Üyelik istiyor. Neyse, o da içimde kalsın, kaldı olsun. Gördüğünüz üzere arkadaşlar fotoğrafa göre çok güzel arka planlar yerleştirebiliyor. Mokker nokta A I, app nokta mokker nokta A I'den siz de giriş yapabilirsiniz. Bu videomuz bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.